Çıt çıt. Çıt çıt. Biz gidiyoruz oğlum. <laughs> Oy yavaş yavaş oğlum yavaş. Heyecanlandın mı? Evet arkadaşlar, yolculuk vakti. Şimdi Servet valizleri götürecek arabaya. Ve gideceğiz inşallah. Taner de burada çoraplarını giyiyor. Hava bir anda dün akşam serinledi. O yüzden böyle sabah da erken bir saat olduğu için saat şu an 7.30. Hava bayağı serin dünden dolayı. O yüzden o da yeni kalktı, böyle kalın giydireyim istedim. Arabada da rahat etsin diye böyle eşofmanını giydirmiştim zaten. Arkadaşlar sabah bir şeyler çektim ama açılış yapamadım. Telaşlı bir anımda açmıştım çünkü kamerayı. Zaten anlamışsınızdır. Biz bugün Arife yola çıktık. Zonguldak'tan çıktık. Şimdi Bursa'dayız. Çok rahat geldik. Gerçekten çok endişelerim vardı trafikle alakalı ama çok rahat bir şekilde geldik. Şu anda dediğim gibi Bursa'dayız. Burada bir hayvanat bahçesi varmış. Taner'i oraya getirdik. 2 saatlik yolumuz kaldı. Çanakkale'ye gidiyoruz aslında. Yani asıl rotamız Çanakkale. Ama Bursa'ya uğramak istedik. Burada gezmek istediğimiz birkaç yer var. O yüzden bir vlog başlatmak istedim. Umarım güzel bir vlog olur.
Bak, karşıda gördün mü?
Hiç kalabalık değil arkadaşlar. Arife günü zaten kalabalık olmasını bekliyorduk açıkçası ama çok kalabalık değil. Sakin yani, gayet güzel. Gelmeyi düşünenler için arkadaşlar fiyatından da bahsedeyim. Yetişkinler için 24 lira, öğrenciler için 11 TL'ydi. Taner'e de ücret almadılar. Küçük çocukları almıyorlarmış. Bu şekilde ücretleri gayet güzel. 4.30'da da kapanıyormuş. 9.30'da açılış, 4.30 kapanış. Bu arada çarşamba günleri halk günüymüş. %50 indirim oluyormuş çarşamba günleri. Bilginiz olsun. Aman üstüne hiçbir şey sıçramasın. <laughs> Şurada bir su bulduk. Çok sıcak arkadaşlar ama gölge yerleri de var tabii. Oralarda çok güzel esiyor. Yıka anneciğim ellerini.
Manyas var önce. Sonra Gönen var.
Ama genel olarak çok güzel bir yer gerçekten. Daha yeni girdik ama çok güzel oldu belli yani, bakın. Yemyeşil her yer. Kalabalık olmaması da bizim için büyük bir avantaj oldu gerçekten. Ama bazı yerler, özellikle güneş olan yerler tabii ki çok sıcak. Gel bak, iki tane varmış Taner.
Seni duymadı gel.
<laughs> Arkadaşlar şu kuşun renginin tatlılığına, güzelliğine bakar mısınız?
Senin şey var ya. Çift çift var evet.
Çok güzel. Renkleri çok güzel Taner. Evet. Ay. Gözleri çok değişik değil mi ya Servet? İlk defa gördüm böyle bir kuş. Biz çok beğendik arkadaşlar burayı. Penguenler varmış. Şimdi onlara bakacağız. Taner bak ilerideler Taner. Ay çok güzel. Burası çok güzel. Suları. Onlar suyun, evet suyu seviyorlar ya. Bak oradalar.
Gel gel. Oha, küçük küçük.
Azıcık gel kucağıma.
Minik minikler hepsi. Bak suya atlayacaklar. Gel çabuk çabuk çabuk. Bence atlayacaklar şimdi. Bak bak.
Hadi naz yapmayın hadi. Hadi atla hadi. Bak o diyor önce sen atla, o diyor önce sen atla.
Evet sana cevap verdi. Evet. Taner atlıyor. Taner atlıyor bir tanesi.
O elindeki aha, cesaretli gidiyor.
Atlıyor.
Hadi yapabilirsin. Tutun şunu.
<laughs> Ay vallahi ben rahatladım.
Aferin. Hepsi peş peşe.
<laughs> Nasıl yüzüyor Taner?
Aferin.
Çok güzel.
Atla atla. Babana kavuş.
Bak atlıyorlar yine.
Atla atla.
Gel bir şöyle. Buradan rahat rahat bak. Bak, bak, gel.
Gergedan var arkadaşlar. Hayvan bakımından aşırı derecede çok fazla hayvan var gerçekten. Ama tabii ki de güzel bir şey değil yani hayvanat bahçesi çok şey, insan böyle görünce kötü olmuyor değil. Ama yolumuzun üzerindeydi ve görmek istedik, yani gelmek istedik buraya. Gelmişken Taner'e getirelim istedik. O da park buldu burada. Yine parka geçti. Çok sıcak anneciğim. Burada bir tane de park varmış böyle. Sık sık tuvaletler var. O anlamda da çok iyi. Büyük bir yer çünkü yani tek bir noktada olması kötü olurdu ama gayet fazla. Neyse Taner birazcık parkta oynamak istedi. Biz de şöyle gölgede oturduk. Onu bekliyoruz. <clears throat> Gayet güzel arkadaşlar burası. Hem çok sakin dediğim gibi hem de öyle işte güzel yani. Bizim için de bir değişiklik oldu. Dediğim gibi Çanakkale'ye gidiyoruz aslında. Hatta şimdi annem aradı. Onlar da İstanbul'dan o tarafa geçiyorlardı. Daha gelmemişler. Yani oradan çok trafik varmış İstanbul'dan oraya doğru. Biz trafiğe yakalanmadık ama dönüşte muhtemelen yakalanacağız biz de. Çarşamba günü gibi kayınvalidemlere geçeceğiz. İstanbul'a geçeceğiz. O zaman da çok trafik olmaz muhtemelen ama dönüşümüz pazar olacak. O gün muhtemelen çok trafiğe kalacağız. Olsun, kazasız belasız inşallah atlatırız bakalım. Şimdi böyle geziyoruz. Bunlardan böyle ses çıkacağını düşünmemiştim hiç.
Şu an birbirleriyle konuşuyorlar ha, farkında mısın Servet? Gördün mü? Boyu uzanmadı, diliyle tutmaya çalışıyor Taner. Bak yakaladı Taner, gördün mü?
Ha, yakaladım.
Yiyor. Boyu ne kadar uzun değil mi? Burada da zebralar var. Heh.
Ne ben?
Evet anneciğim, orada da var. Hayatımda ilk defa bir zürafaya bu kadar yakınım şu an. <laughs> Bu arada etraf çok temiz arkadaşlar. Hayvanlar da çok temiz görünüyor. O da dikkatimi çekti yani. Taner gördün mü? Bak yine geldi, uzanmaya çalışıyor. O kadar... Ay. <laughs>
Yetişemedi yukarıya.
Çok yakınız şu an. Burada da maymunlar var arkadaşlar. Çok tatlı. Suları var burada böyle, bak Taner. Şöyle dondurma aldık. Çıkıyoruz arkadaşlar artık. Ama gezmeye devam edeceğiz tabii ki. Şimdi hanların olduğu yer varmış arkadaşlar böyle. Buraya geldik. Burada birazcık bakınacağız. Almamız gereken birkaç şey var. Eğer bulabilirsek almak istiyoruz buradan. Böyle gezeceğiz burayı şimdi. Hadi anneciğim.
Ne kadar ona teslim et.
Çok sıcak hava gerçekten bugün aşırı sıcak. Eski aynalı çarşı varmış. Bak Servet orada. Aşağıda. Arkadaşlar Bursa'da biraz dolaştık. Biraz değil, bayağı bir dolaştık. İnanılmaz da sıcaktı. Hiçbir şey çekemedim. Çok da kalabalık zaten bayramüstü. Bayramüstü olduğu için çok daha fazla kalabalık diye düşünüyorum. Şimdi yola çıktık dediğim gibi arkadaşlar. Yaklaşık 2 saatlik yolumuz var Çanakkale'ye kadar. Öyle gösteriyor yani navigasyon. Zaten buradan sonra yollar açık görünüyor.
Evet arkadaşlar.
Çok da trafiğe takılmadık. Güzel geldik gerçekten ama burada biraz yorulduk. Sabah da erken kalktığımız için biraz yorgunuz açıkçası. Zaten bu akşam erken uyuyoruz muhtemelen. Yarın da bayram zaten. Bayramın birinci günü. Hatta yarın da vloglamak istiyorum ben eğer yapabilirsem.
Muhammed de geliyor.
Anneciğim Muhammed ikinci günü gelecekmiş.
He pardon arkadaşlar.
Yarın bayram birinci günü. Bu şekilde şimdi yola çıkıyoruz. Ve geldik arkadaşlar. Çok şükür sonunda gelebildik.
I never really know what's going on.
Bu yerler o kadar güzel siliniyor ki arkadaşlar. Apar topar bayram temizliği yapıyoruz. Çünkü annemler de yeni geldiler. Gerçi onlar bizden önce geldikleri için annem camları falan silmiş zaten. Ben de hemen şöyle bir yardım edeyim dedim. Bitmişti yani. Ama çok güzel siliniyor gerçekten. Şimdi yemeğimizi falan yedik arkadaşlar. Yolda gelirken şöyle Taner'e bir şapka aldık. Kendime terlik getirmeyi unutmuşum. Terliklerim vardı aslında. Unuttuğum için şöyle çok beğendim bunları. Kirazlı böyle bir terlik aldım parmak arası burada giymek için. Bir de Taner'e şöyle bir kolluk aldık. O şekilde yani arkadaşlar. Şimdi birazcık dinleneceğiz. Belki birazcık evi gezdiririm size. Şunu da annemlere ev hediyesi olarak aldık arkadaşlar. Çok beğendim ve buraya da çok güzel uydu gerçekten. Şu anda da bahçeyi temizliyorlar. O yüzden su sesi falan geliyordur muhtemelen. Bu halıyı da göstermek istedim size. Çok güzel oldu. Uydu yani koltuklara da yerlere falan uydu. Çok güzel oldu. Onlar da çok beğendiler. Arkadaşlar videoyu şimdi editledim. Kapanış yapmadığımı fark ettim. O yüzden videoyu kapatmaya geldim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok kısa bir vlog oldu. Farkındayım ama yarın tekrardan vlog çekmeyi, yeni vlog çekmeyi düşünüyorum. Umarım.
Muhammedler geliyor 2 gün sonra yeni vlog başlasın.
Yani çekmeye niyetim var ama çekebilir miyim yine bilmiyorum. Kısmet artık. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.